Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün müşterimizin şikayeti olan arka taraftan, sol arka tekerlekten gelen uğultu sesi. Araç Mercedes C180 2010 model. Bugün şimdi birazdan yaptığımız tespite göre arka aks forye bilyası değişimi olacak. Gelin isterseniz birlikte görelim neler oldu, neler bitti. Evet arkadaşlar, biz şu an aks foryesini, bilyasını sökmüş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi taşıyıcıyı komple dışarıya aldık. Diskini söktük aracın. Sonra bunu aks bilyasını, foryada bir sıkıntı yok. Aks bilyasını orijinaliyle FAK marka olan parçayla değiştirdik. Şimdi birazdan bu sıfır parçayı aracın üzerine montajını yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu parçayı yerine montajını yapacağım. Montajını yapmadan önce kutu içeriğinden çıkan şu yeni civatalarını takacağım önce şu arkalardan. Bununla beraber aracın diskleri de eğikti. İncelmiş durumda zaten gördüğünüz gibi. Yüzeysel olarak da yamuk. Yeni disk montajı da olacak aracın. Montajı yaptıktan sonra da teste çıkacağız. Test sonucunda bakacağız arkadaki uğultu ses kaybolmuş mu? Kesin olarak sorun sıkıntı zaten şu aks forye bilyası zaten. Onun haricinde herhangi bir başka bir yerinde aracın bir problemi yok. Ön takımında veya arka alt takımında olsun. Denge kollarında, askı rotlarında falan hiçbir problemi yok. Montajını yapıp görelim isterseniz. Evet arkadaşlar. Şu anda aks foryesini, bilyasını yerine montajını yaptım. Arkadan civatalarını iyi bir şekilde sıkmış bulunmaktayız. Şimdi el freni balatasının montajını yapacağız. En son diski takıp lastiği takıp kontrolünü yapacağız. Teste çıkacağız. Şimdi sıfır diskimizi takalım yerine. Ondan sonra lastiğimizi takıp aracı teste çıkacağız. Uğultu, gürültü sesi devam ediyor mu ona bakacağız.
Evet arkadaşlar, şunu da göstermek istiyorum size. Sıfır diskle çıkan diskin arasındaki farkı görüyorsunuz. Biri çok incelmiş durumda, eskimiş. Biri de yeni kalın disk, sıfır orijinal disk. Şimdi bunu araca montaj edeceğiz. Montaj ettikten sonra dediğim gibi aracı teste çıkıp müşterimizin şikayetindeki olan o uğultu sese bakacağız. Evet arkadaşlar, aynı zamanda el freni ayarımızı şuradan yapıyoruz. Bunu çevirdikçe yukarı doğru. Evet, şöyle gösterirsem. Şimdi düz tornavida yardımıyla şöyle yukarı doğru açarak, evet, açıldı galiba. Şu an son biraz sıkma ayarında galiba. Sıktı galiba. Şimdi onu açacağız. Aynen.
The storms we chase
Şu an açıyoruz. Çünkü disk boş, çok fazla boş dönüyor. Bunu siz kendiniz yapabilirsiniz. Lastiği söküp diskin şu şöyle gösterirsem, şunun arasından şöyle gösterirsem, şurası bijon yuvasıdır. Bijon yuvasından bir düz tornavida yardımıyla içini açık tutup bu şekilde buradan ayar yapabilirsiniz. El freni ayarı. Tabii bunu fren istasyonunda frencide bu ayarı yaptırmak daha doğru olacaktır. Çünkü onlar bilgisayarda ölçerek ayarlama yapıyorlar. Ya da bunu bilen birisine, usta bir tamirci yaptırmanız daha makul olacaktır sizler için. El freni ayak, yani ayak pedalı iyi tutmuyor ise, rampada kaydırıyorsa buradan ayar olması gerekiyor. Buradan ayarı yaptırdığınız zaman balatalarınız bitik değilse illaki tutacaktır. Onunla ilgili başka bir şey yok. Bunun bu ayarı iyi mesela. Şimdi ben bu sıfır diski yerine oturtturacağım. Ayarını göreceğim yani. Bunu. Evet. Şu an girmedi. Tekrar bir ayar yapacağım ben bunu. Dediğim gibi kamerayı kapatmak zorundayım. Tek elle çalışamıyorum. Video çekecek kimse de yok. O yüzden şu an sıfır diski de takmış bulunmaktayız. Disk ve balataları montajını yaptık. Sağ ve sol. Disklerimiz şu an yeni. Lastiği takıp Testimize çıkacağız.
See the horizon, turn us to thousands.
Evet, işlem tamam. Şimdi teste çıkıyoruz. Evet. Şimdi teste başlayacağız arkadaşlar. Teste çıkacağız. Sizinle beraber ben de göreceğim arkadaki uğultunun, gürültünün sesinin gittiğini. Gitmiş mi gitmemiş mi göreceğiz. Evet arkadaşlar. Evet. Şu an araçta herhangi bir uğultu, patırtı bir ses yok. Her şey gayet normal. Arka disklerimiz zaten yeni. Arkadaşlar araç ancak bitti. Sabah başlamıştık. Gündüz çekemiyoruz o yüzden. Evet. Arkada hiçbir şekilde ses yok. <clears throat> Şu emniyet kemerimizin sesinden başka bir şey yok. Evet. Gayet normal her şey. Evet, emniyet kemeri de susturalım da etmesin.
Evet. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bununla ilgili daha başka farklı videolar da kanalımda mevcuttur. Girip bakıp incelersiniz. Bir bilgi bir bilgidir. Her zaman. Hoşça kalın.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.